Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Soccer Şans'ın ikinci sezonunun 8. bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte işte liginde dördüncüyüz. Bunu zaten söylemiştik. Neyse. Oynayacağımız maçlarda bunlar. Ulusal Ziraat Türkiye Kupası'nda 4. turda karşımıza Galatasaray gelmiş. Ne güzel bir haber. Neyse, Göztepe ile maçımızı atlayalım mı oynayalım mı oynayalım. Çünkü bu maçlar atlanmaz. Geldi Göztepe. Tamam, kalecimiz engelledi Colombo. 10'dayız. 15'teyiz. 18'de olmaz böyle şey. Hayır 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 hayır. Kaleci böyle şeyler yapma ya. Saçma saçma hareketler yapıyor, sinir oluyorum ya. Engelleyin şunu. Tamam. 1-0 gerideyiz. Gol atmamız lazım. Karşımızdaki takım 3 yıldız. Yani çok büyük bir yıldız farkı yok. Real Madrid değil yani karşımızdaki. Ama hala atak yiyoruz inatına. Hadi. İşte bu be. Tamam. Martino. Zerato vurdu, gol. Bu kadar. 1-1. Göztepe'yi yeneceğiz inşallah. Hadi 47'de atak yiyoruz. Olmaz olmaz. Hayır. Yapma. Yapma yapma be. 2-1 geriye düştük. Burada ofansif oynayalım. Gol atmamız lazım. Göztepe geliyor. Tamam. Engelledik. Hadi. Hadi Fethiye Spor hadi. En azından bir gol atalım da beraberlikle sonuçlansın şu maç. Aa, değişiklik yapmadım. Tamam. Ali Altunöz girsin. Burada ne yapsak? Ne oldu? Ha, böyle yapacağız. Değirmencioğlu girsin. Mendes. Erdem. Bir de Erciyas. Hadi ofansif. Hadi be. Yüksekte oynuyoruz artık. Bir gol atalım. Bir gol. Bir gol sadece. Bir gol. Ha, bir golü çok gördünüz var ya. 7 atak verdin onlara. 7 ya. Trabzonspor önümüze geçti. Neyse, ben şu Samsunspor maçını oynayayım bari. Evet arkadaşlar, 2-1 yendik Samsun'u yani. Zorla yendik ama onu da söyleyelim. 5 sarı kart görünmez. Üst üste 5 sarı kart nasıl gör?
Bunlar ne? Arkadaşlar bunlar ne? En yüksek potansiyelli oyuncularımıza verdikleri teklife bakar mısınız? Evet arkadaşlar, düşündüm. Ve Zerato'yu satmalıyım bence. Çünkü yani bu kadar iyi bir teklif aşırı iyi. Ama şu orta aslanı satmayacağım. Şimdi bir forvet bulalım. Santrafor. 75 ile 80 arası bir 22 yaş altı olsun yani. Burada 20'lik 75 var, sevmedim. Ama şu teli alabilirim. Teli direkt satıyorlar. Tamam, alalım o zaman. Tel yükselmesi iyi değildir bence. Evet, yükselmesi iki şey. Neyse. Bence biz bir orta saha alalım ya. Orta sahalarımız çok az. Ya bu yüzden forvet de şey yapamıyorum. Ama yedek forvetimiz de yok ki doğru düzgün. Neyse biz bir orta saha alalım. O da sağ kanat alsak onun hem orta sahada oynar. Sağ kanat mı alsak? Sağ kanat alalım ya. 70 ile 75 arası ucuz bunlar. Böyle denesek olmuyor. 22 yaş altı yetmiyor. Transfer listesinde zaten bu oyuncular olmaz da 70 ile 75 arası da en iyi oyuncusunu almaya çalışalım. Bir tane oyuncu var 19 yaşında. Almaya çalışacağım. Kaç milyon euro teklif edeyim ben buna? İlk önce bir 7 milyon euro teklif edeyim arkadaşlar. 7 milyon euro kabul ediyor musun? Kabul etmedi. O zaman bir 10 milyon euro verelim bu arkadaşa ya. İyi oyuncu. 10. Gel artık. Bak geldi. Carvalho. Sağ kanat. Güzel, takım iyileşti ya. 2,5 yıldız olduk hemen. Bir de ben arkadaşlar şu maçta oynayayım çünkü zaman geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tam olarak 5-0 yendik ve yeni transferimiz tam olarak hat-trick yaptı. 3 gol attı diyecektim. Son anda değiştirdim kararı. Şu dördüncü olabilirse konferansa gitmek istiyorum ya. Konferans güzeldir arkadaşlar. Neyse ben şu Başakşehir'de oynayalım çünkü şu Galatasaray maçını oynadıktan sonra videoyu bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, mükemmel bir skorla geri döndük. 3-1 yenildik. Yapacak bir şey yok. Angelo Martino da 2 hafta sakat kaldı. Karagümrük'ü tabii ki kabul etmeyeceğiz. Şu an takımımız onlardan net daha iyi. Neyse, Gaziantep. Gaziantep'i oynayayım. Ben kendim oynayayım. Evet arkadaşlar, Gaziantep'i 1-0 yendik.
Ve Trabzonspor maçımız geldi. Angelo Martino sakatlıktan geri döndü. Trabzonspor. Yener miyiz? Tuttuğum takıma karşı oynayacağım. Hadi bakalım. Trabzonspor. Birinci dakika geldiler. Ama engelledik gibi. Tamam, engelleyebildik. 10. dakikadayız. 10. dakika atak yaptık. Riske atmayacağım. Alex Toth, Alex Toth, Alex Toth. Verdi Tele. Tel. Tel ilerliyor. Ne yaptım ya? Böyle bir hata nasıl değerlendiremedim. Trabzonspor 15'te geldi. Trabzon engelledik. Başardık yani. 18'de bir daha geldiler. Yapmayın ya. Tamam. Engellemeyi başardık. Hala 0-0. Hadi. 30. 32'de atak yiyoruz. Olmaz. Tamam. Engelledik yine. 35'te atak yapıyoruz. Bunu değerlendirmemiz lazım. Şunu buraya getir. Carvalho. Carvalho. Verdi tele. Tel. Tel. Tel işte bu be. 1-0. Defansif oynayacağız bundan sonra. 37'de geldiler yine. Engelleyebildik gibi derken son anda bir daha geldiler. Ama bu sefer engelledik. İlk yarı bitsin de rahatlayak ya. Tel, tel. Geldi tel. Yapma. Düştük ya. Neyse 47'de geldiler. Olmaz. Tamam. 51'de biz bir daha geldik. Tamam, telde top. Top telde. Tel işte bu be. 2-0 öndeyiz. 57'de bir daha geldik. Carvalho. Tel. Tel. İşte bu be. 3-0 yaptık. Hat-trick yaptık. Trabzonspor'a karşı. Kazan girse burada. Burada değil. Mancıoğlu girse. Şunların yeri değişse. Erdem girir. Buradan da tel. Hadi bakalım. Şu an 3-0 öndeyiz zaten. Hadi be. Geldiler. Ay bu sefer gol.
3-1. Rafik Messel'de kırmızı kart gördü. Hadi. İşte bu be. 3-1 yendik Trabzonspor'u ve hala 5.yiz. Neyse arkadaşlar, bu Galatasaray maçını bir dahaki videoda oynarız. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.